Ah, aynen kanka ya. Gerçekten o gün neydi öyle? Çok eğlenmiştik. Ama yarın okul açılıyor işte. Çok sorunlu bir gün. Abla biraz sessiz ol ne olursun. Akşam oldu zaten. Yatacağız birazdan kardeşim. Numara yapıyorum kanka, biliyor musun? Ben yatmayacağım. Abla uyuyacağım, sessiz ol. Ay sen uyu, ben ne yapabilirim sen uyuyacaksan. Evladım hadi yatın artık, saat kaç oldu? Anne vallahi ben yattım. Ablam bir türlü yatmak bilmiyor. Hadi evladım baksana akşam oldu, her yer karardı. Çabucak yatıver bakayım. Anne hadi hadi ben yatarım birazdan. E, hadi inşallah. Görüşürüz. Kanka var ya, ben çok korkmaya başladım. Niye korkuyorsun ki kanka, korkulacak bir şey mi var? Ya herkes yattı, her yer kapkaranlık. Aman olsun, seninle konuşuyorum ya, yanında biri var gibi zannediyorum. Ben de aynıyım da ben korkmuyorum bir kere. Sen korkma zaten. Neyse. E sen yarın ne yapmayı düşünüyorsun? Aa, Gül, Gül. Uyumuş bu kız. Ay ben Sıla'yı arayayım. Ay niye açmıyor? Saat kaç olmuş? Aa, saat on iki buçuk olmuş. Ay daha çok erken. Ay ne yapsam ki? Oo. Hmm. Hadi çocuklar, servisi kaçıracaksınız. Aa, inanmıyorum. Bu, bu kadar da olmaz. Laptopunun üstünde uyuyakalmış. Evladım ne yapıyorsun sen? Ay, İnanamıyorum. Bir sürü radyasyon aldın kafana evladım. Bir sürü. Kalk. Anne niye bağırıyorsun? Kalk evladım, kalk hadi. Hmm. Hadi oğlum sen bari kalk. Benim sözümü sen bari dinle. Tamam anneciğim, kalktım. Çantan hazırsa al yavrum. Bip bip. Hadi servisin geldi, sen git. Tamam anne, ben gidiyorum. Çantamı alayım. Benim çantam burada.
Tamam anne, anneciğim ben çıkıyorum. Tamam evladım hadi. Hadi hadi oyalanma. Servisin kaçacak yoksa şimdi. Ay annem çok heyecanlıyım. Niye heyecanlandın ki yavrum? Hadi hadi sen git okuluna da. Ben de ablanın beslenmesini hazırlayayım. Böyle kantinden almasın. Tamam anne hadi hoşça kal. Üf, düşüp düşüp duruyorum ben de. Hadi görüşürüz. Kızım kızım. Hmm, ben beslenmeni hazırlamaya gidiyorum evladım. Hadi sen de hazırlan. Bak ben beslenmeni hazırlayacağım. Bir daha yanına uğramayacağım. Beslenmen, mas, beslenmeni mutfakta masada bulabilirsin, tamam mı? Sakın okula geç kalma. Hadi bakayım, benim işe gitmem lazım çünkü. Ay düşüveriyorum. Ay bu da düşecekti neyse. Bip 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 bip. Evladım servisinin kornası çalıyor. Hadi gelsene babacığım, servisin gidecek. Hmm. Servisi kaçırdın işte. Aferin. Ne oldu ki baba? Niye uyandırıyorsun? Saat daha çok erken. Ne erken evladım, servisi kaçırdın. Allah Allah. Hasbinallah. Bu çocuk servisi kaçırdı, saati erken diyor ya. Ya baba ne olursun ya. E ne olmuş servisi kaçırdıysam? Bir de ne olmuş diyorsun, okula gidemedin. Baba ne güzel işte, okula gidemedim. Aferin bana, servisi kaçırdım. Şimdi ne yapacağım? Babam da çok kızdı. Ama hiç ders çalışasım yok. Gül niye telefonunu açmıyorsa? Anlamıyorum. Aa, beni engellemiş, inanamıyorum. Aa, bu sesler de nereden geliyor? A- Allah Allah, bu sesler nereden geliyor ya? Resmen bebek ağlama sesi geliyor. Ay bu Gül'ün kardeşi. Aa Peynir, senin ne işin var burada? Annenle kapıda karşılaştık. Sen niye okula gitmedin? Anneme hastayım numarası yapmıştım da ben de sana bir şey söyleyeceğim numarasıyla içeri girdim. Ah gel otur, gel otur yatağıma. Ee, na- nasılsın? Hadi gel şöyle oturalım kanka. Sana anlatacaklarım var. Duyduğunda inanamayacaksın. Şoke olacaksın. Okula gitmedim bari eğleneyim.
E ne oldu söylesene. Bak şimdi hani bizim sınıfta Zeynep var ya. Evet, geçen günkü coğrafya sınavının e, cevaplarını yani cevap anahtarını müdürün odasından çalmış. Kameraları da silmiş. Müdür neredeymiş de kameraları bile silmeyi becermiş. Vallahi o kadarını ben de bilmiyorum kanka. Yani ben... Peki sen bunu nereden biliyorsun? Ben bunu nereden biliyorum? Boş ver ya, önemli değil. Çabuk söyle kanka, nereden biliyorsun? Ya önemli değil kanka. Ne olur söyle, bak ben seni kanka anlayayım. Ay düştüm. Kardeşimsin sen benim. Söyle o zaman. Ee, söylüyorum. Begüm'den duydum. Ne? Begüm'den. Bu kadar sinsi miymiş Begüm? Ay bayılacağım, düşeceğim şimdi. Bilmiyorum. Müdüre bir şey söylemeye giderken duydum. Tesadüftü diyor. Ne duydum ya, gördüm işte. Tesadüftü diyor bana ama ben pek inanamadım. Sonuçta bence belki de ona gözetmenlik yapmıştır. Olabilir. Bence de olabilir. Hadi biri geliyor çabuk çık falan diye. Müdürün odasında ikinci kapı daha var yani biliyorsun, oradan da direkt merdivenlerden ince bahçeye çıkılıyor. Müdüre yangın merdiveni işte. Oh! Bizim sınıflarda yok. Biz ilk kattayız. Onun için olabilir mi? Yerin altına inmek istedin herhalde. Saçmaladın. Öyle bir şey demiyorum. Neyse. Ben sana bu bomba haberi verecektim. İşte bunun için geldim buraya. Biraz da konuşalım canım, ne olacak? Yani. Aynen aynen konuşalım biraz da. Aa kanka, okulun bitmesine az kaldı. yirmi dakika falan var. Evet evet. Biz de on beş dakika, yirmi yirmi beş dakika sonra, yani yarım saat sonra ben evime giderim. Sen ne olacaksın? Annene söyleyecek misin? Neyi? Neyi diyor ya? Okula gitmediğini. Söylerim herhalde. Bilemiyorum, ben korkuyorum şimdi. Yok falan yazıldım ya, öğretmen de arar sorarsa şimdi. Of. Çok keşke gitseydim ben. Hasta numarası yapmasaydım. Aa, sen hani hasta numarası yapmıştın? Az önce bana demedin mi sen? İşte e, okuldan gelmiş numarası yapacağım diye. Annenden habersiz nasıl çıktın? Annem anneanneme gitti. Ha, sen de fırsat bildin tabii. Evet evet ama annem anneanneme gitti. Akşam akşam dokuza sekize kadar gelmiyor. E, ben de sizde takılırım diye düşündüm. Anneme söyleyelim ne olursun. An sen kendi annene söyle, vallahi ben söylemem. Benim annem benim ağzımı burnumu... Tamam sus, gerisini söylemem.
Aha, neyse. Ne olacak, ne yapacağız şimdi? Çocuklar, ben, ben geldim. Biz geldik. Aa, sen nasıl atlayıp da geldin? Arka kapıdan geldim ablacığım. Şurada hani bizim odanın sonunda bir kapı var ya, oradan geldim. E, annem nereden geliyor? Hadi çocuklar, hadi bakalım. Oo, sen de mi buradaydın canım? Ne zaman geldiniz okuldan bakayım? Siz okula mı gitmediniz? Aa, okula gitmediniz mi? Aferin sana, annem her şeyi duyuyor, bilmiyor musun sen? Yok canım, biz okula gittik. Okulda etüt yokmuş, erken geldik. <laughs> Yukarı baktın, yukarı baktın, bir şey olmuş. Ya tamam, gitmedik okula. Niye gitmediniz peki çocuklar? Niye? Niye gitmediniz yani? Anne özür dilerim ama gitmedik. Yani ben... Uf, anne uyuyakalmışım. Ben babam babam uyandırdı. Uyandırdığında da servisim kaçmıştı. Hiç abi aramıyor musun? Servis beklemez tabii. Bir sürü kişi, bir sürü miniş alıyor. Ara bakayım arkadaşların bugün ne yapmışlar. Kim bilir ne kadar eğlenmişlerdir var ya. Anne saçmalama ya. İşte müzik dersi, geometri dersi, öyle beden dersi geçiştirmişlerdir. Hmm, ara bakayım, ben bir duymak istiyorum ne yapmışlar. Tamam, <laughs> hepinizin gözünün önünde arıyorum, hepinizin gözünün. Alo Gülcüm, ne yapıyorsun kanka? İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun? Vallahi muhteşemim yani. Sen ne yapıyorsun? Niye gelmedin bugün? Gelmemi gerektiren bir şey mi vardı ki? Tabii vardı. Bugün Sıla'ya doğum günü yaptık. Ne? Onun doğum günü bugün müymüş? Evet evet, öğretmen biliyormuş. Sıla'nın annesi de böyle bir sürpriz yapar mısınız deyince öğretmen de reddedememiş. Bugün hiç ders yapmadık. Çok eğlendik. En zor derslerden kaytardık. Pastalar yedik, börekler, çörekler. Vallahi Luna Park'a falan da gittik. Döner yedik, lahmacun yedik. Tamam sus, söyleme. Luna Park'ta ne yaptınız? Ya vallahi çok eğlendik. Bize kıyak yaptılar doğum günü diye, bedavaya girdik, eğlendik. Ben bayılacağım şimdi, tamam. Tamam, hiçbir şey anlatma. Hoşça kal. Çık. Ya keşke gitseydik değil mi Peynir? Ben şu an çok pişmanım. Sen nasıl gitmedin okula? Hadi bizimki uyuyakalmış. Sen? Tabii geç yatma dedim ona ben gece. Kaçta yattın sen kızım? On iki buçukta.
Aferin aferin, bir de utanmadan söylüyorsun sen. Ben gece çok geç yatmadım. on birde falan yattım ama bak kendi bu da söylüyor. on bir ne demek ya? Annem, benim annem ona bile karşı. dokuz dedim mi yatak. Tatilde bile. Gerçi tatilde üçe kadar oturdum ama neyse. O da dört gün. Her neyse. Ya ben hastayım numarası yaptım anneme de öyle gelebildim. Yoksa hayatta izin vermezdi. <laughs> Benim annem birazcık şeydi de şey e, ne? Ya biraz titizdir bu konularda. Benim şaka yaptığımı çoğunlukla anlıyor. Ama annem gelmeden benim gitmem gerekiyor. Hoşçakalın. <laughs> Ben arka kapıdan mı çıkayım? Sizin eve arka kapıdan daha rahat gidilir. Oradan çık. Teşekkürler. Bir şey söyleyeceğim. Birazdan buluşalım mı bahçede? Tamam buluşalım. Ee, senin annen bugün müsait mi? Ee, evet müsait. Ne oldu? Şey... Yani benim kızım sizde bugün kalabilir mi? Pijama partisi yaparız. Hayır. Yatacaksınız erkenden. Sadece beraber uzun zamandır görüşemediğiniz için söylüyorum. Tabii tabii kalabilir. Hadi ben gel beraber bahçeye çıkalım. Sonra da bize geçeriz. Tamam hadi görüşürüz anne. Bahçede bir şey konuşacağız anne biz. Tamam evladım yürüyün. Bahçeye bu kapıdan çıkın. Görüyor musun bak neler kaçırmış, kaçırmış abla. Aslında çok üzülmüştür. Baksana pişman oldu. Belli etmiyor ama. Siz ne yaptınız? Biz hiçbir şey anne. Her zaman gibi ders. Sen daha küçüksün ya evladım. Hadi ödevlerini yapsan. Bence de anne yapayım değil mi? Yap yap. Ben de pilavla et pişireceğim. Seversin sen. Kanka ben ayarladım. Burada oturabiliriz. Ben bu tarafta otururum. Senin için sakıncası yoktu. Tabii tabii kanka, ben de burada oturuveririm. Anneme çok belli etmemeye çalıştım ama vallahi çok üzüldüm. Keşke geç yatmasaydım da okula gidebilseydim. Baksana okul bile denilmez. Bir gün olsa bile ne kadar eğlenmişler. Sıla da çok eğlenmiştir. Okula gidenler çok şanslı vallahi. Ben de aynı fikirdeyim. Keşke gitseydik diyorum. Kızlar kızlar, ben de bakkala gidiyordum. Sizi görünce bir uğrayayım yanınıza dedim. Ne yapıyorsunuz? Hiç, boş muhabbet yapıyoruz. Gördüğün gibi birazcık yemek yiyeceğiz. Karnımız aç da. Sen de bize katılmak ister misin Yosuncuğum? Çok sağ ol vallahi. Bugün çok doydum, çok eğlendik de. Biliyorum Sıla'nın doğum günü varmış. Evet evet, bize de sürpriz oldu. Biz de en sevmediğimiz dersler var diye yıpranıyorduk. Neyse pazartesiden kaytardık ama bir sonraki pazartesiye bakalım ne sürprizler gelecek. Öğretmen dedi ki uzun süre böyle sürpriz yapmam dedi. Çünkü derslerden e, şey alıyormuşuz. Derslerden kaytarmış oluyormuşuz, geri kalıyormuşuz.
Nasıl yani? Yani annesi çok... E, onların çok fazla durumu yokmuş. Güzel bir doğum günü partisi hazırlayamayacakları için öğretmenin parasıyla yapılmış. Yok artık, paralarını bile mi öğretmen vermiş? Tabii tabii ama Luna Park'ta bedavaya girdik. Vallahi size iyi eğlenceler yani. İyi eğlenceler deme. Geçti zaten o eğlence. Vallahi çok eğlendim ama ben çok eğlendim söyleyeyim. Ya tamam, kıskandırmaya çalışmasana bize. Gelemedik işte okula. İkiniz de hasta değilsiniz. Niye böyle tripler falan tripler? Ne trip atıyorsunuz? Trip falan atmıyoruz biz. Sen işine bak. İyi, ben bakkala gidip ekmek alayım. La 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 la. Bakkal o tarafta değil canım. O bakkal, o bakkal kapandı. Ne? Bakkalımız kapandı mı? Evet, siz partilerdeyken o bakkal kapandı. Her neyse, biz partideyken kapandıysa bir şey olmaz yani. Ben de bizim evin karşısındakine giderim. Pişman oldunuz değil mi? Keşke erken yatsaydınız. Ah, ne yapayım? Bundan da böyle bir ders çıkardım. Artık geç yatmayacağım. Evet arkadaşlar, benim peynir ve ee, senin ismin neydi? Okyanus. Peynir ve Okyanus arkadaşım böyle bir ders çıkardı. Siz de geç yatmayın çok fazla. Ee, çünkü sana böyle olabilir. Gerçi böyle olması çok tesadüf ama bizim yani olsun işte. Minişler dünyasında her şey oluyor. Evet evet, Minişler Dünyası çok mucizeli. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Barbie'ler Alemi T V'ye de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.